Merhaba arkadaşlar. Bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Daiwa Luvias iki bin beş yüz altı H. Her zamanki gibi makinenin bakımını yapacağım. Bakım yaparken de teknik detaylarını, özelliklerini sizlere paylaşmaya çalışacağım. Makinamız geçme kolludur. Hemen kolundan başlayayım. Sırasıyla gidelim. Alüminyum makaraya sahiptir makinamız. üç kilogram maksimum drag kuvveti mevcuttur. Drag kuvveti ne yazık ki biraz az. Eski serilerde maalesef böyleydi. Yeni serilerde beş kilo, altı kilo bir drag kuvveti mevcut oluyor. Makara telimizi çıkarttık. Hemen altında bir kapak. Hemen altında bir tane pul ve keçe mevcut. Yalnız bu ters takılmış. Tam tersine olması lazım. Pul aşağıda, keçe üstte olması lazımdı. Evet, makaramız bu şekilde. Alüminyum bir makaraya sahip. E, misine kapasitesi ise hemen söyleyeyim. sıfır virgül yirmi sekiz milimetre misinadan yüz elli metre bir kapasitesi varmış. iki bin beş yüzlük makara. Maksimum drag kuvveti de üç kilogram demiştim. Şimdi makinenin önemli özellikleri ise makinede Maxield bulunmaktadır. Şu göbekte Maxield bulunmaktadır. Ee, Air rotora sahiptir. Rotorumuz air rotor. Makinenin kasası ve rotoru Zaion kompozitten yapılmıştır. Üst segment makine olduğu için Luvias'ta Zaion kullanılmıştır. Hemen şurada bir <clears throat> sekmanımız mevcut. Bu sekmanı alayım. Evet arkadaşlar. Bu sekmanları ben Daiwa'da sevmiyorum. Biliyorsunuz gıcık oluyorum. Ama yapacak bir şey yok. Daiwa bu sekmanları kullanıyor. <clears throat> Hemen karşımıza ilk rulmanımız çıktı. Oksit yapmış büyük ihtimalle.
Hiç aralık da yok. Sökülmezse ne yapacağız? Pas sökücüye yatıracağız. Buradaki somunu çıkartacağım. Şöyle komple alacağım. Ve burayı pas sökücünün içine yatıracağım. Ee, zorlamadan rulmanımızı buradan çıkartacağız. Şimdilik böyle. Ne yaptık? Buradaki somunumuzu çıkarttık ve o şekilde yol alacağız. Hemen devam edelim. Bayağı zamanımızı aldı. Kontra cıvatasını çıkarttım. Şöyle somunumuzu da alalım. Gördüğünüz gibi içerisinde contası mevcut, su geçirmemesi için ve rotorumuzu çıkartmadan önce şu, bakın, bu somunun içine yataklama yapıyor. Bir tane burç var. Pinyon dişisine sürtünmemesi için burada bir yataklama koymuş Daiwa. Genel özelliklerinde ne demiştik? Air rotor demiştik. Air valve sistemi var. Rotordaki burası da hiç gelmek istemiyor. Ama zorlamayacağız. Yavaş yavaş acele etmeden rotorumuzu da alacağız. Makine bayağı oksitlenmiş. Şu ana kadar durum bunu gösteriyor. İnşallah bizi fazla zorlamaz. Ne diyeyim. Yavaş yavaş ileri geri yaparak alacağız. Şu bir adet raynelimiz var. Onu da alalım.
Evet, yavaş yavaş, yavaş yavaş, zorlamadan şöyle rotorumuzu çıkarttık. Daha önce sökülmüş bu makine. İşaretler koyulmuş. Ama bu keçe ve pul ters takılmıştır. İşte Maxilet olan bölgemize geldik hobidaşlarım. Beni takip edenler zaten biliyorlar artık Daiwa'larda nerelerde Maxilet olduğunu. Kum var makinede. Kum hiç iyi değil makinalarımız için. Hani suya düşürdüğünüz zaman yine av bitene kadar kullanabilirsiniz ama kuma düşürdüğünüz zaman lütfen makinalarınızı hemen tatlı suyla yıkayın. Bir çevirin. Değişik böyle hışırtılar, sesler duyduğunuz zaman o makineyi kesinlikle kullanmayın. Komple o makinenin bakıma ihtiyacı var. Yoksa kumlar, e, bütün dişlileri, rulmanları ne yazık ki yer hobidaşlarım. Ona dikkat edin. Evet, Maxi aldık. <clears throat> Şöyle koruma kapağımızı da aldık. Evet, içinden gerçekten üzücü olan kum tanecikleri sürekli geliyor. Anti-reverse sistemimiz Infinity Anti-Reverse. Şimdi bunları ben genelde anlatıyorum, gösteriyorum. Çoğu hobidaşımız bilmiyor. Anti-reverse sistemi, yani bu e, fren olarak da çok söyleyen var bunu. Makinenin geri ve ileri dönmesini e, sağlayan bilya, geri kaçırmamasını sağlayan. Burada altta mandalı var bakın. E, Infinity Anti-Reverse rulmanımız. Hani artı bir rulman diyoruz ya, o rulman bu rulman. Gerçi Daiwa'da mesela kutu üzerinde bu makine için mesela sekiz rulman yazar. Yani yedi artı bir yazmaz. Shimano'da e, genellikle yedi artı bir, sekiz artı bir, iki artı bir diye yazar. E, Daiwa'larda sekiz rulmanlıdır. Bir rulmanın biter. O sekizinci rulman da budur. A, artı bir rulman.
Evet. Pinyon dişimiz gözüktü. Şurada bu serilerde makinenin devri yazıyor. Bilmiyorum gözüküyor mu? Çok ince böyle bir yazı ile. beş nokta altı bölü bir devirdir makine. E, kuvvetli bir makinedir. Sarım oranı ise bir turda seksen dört santim sarım yapmaktadır. Gayet ideal bir toplama oranı var makinenin. Başka aklıma gelen özelliklerinden Twist Master iki var. Misina kılavuzu rulmanının olduğu yer. Bakın kapağımızı da alalım. Yalnız hep kum geliyor elime. Üzücü. Bu da gelmek istemedi. Normalde hemen gelmesi lazım. Bakalım. Evet, burada fazla bir kum yok. Ama gerçekten makinede bayağı kum var. Hemen şu yan kapağımızı da açacağım ama çok sıkı. Her zaman söylüyorum yani bu, bu kapakları bu kadar sıkmaya gerek yok. Boşluğunu aldıktan sonra hafif bir sıkma yeterli olacaktır. Yoksa dişler bozulur. Hiç iyi olmaz bizim için. Yani kaş yapalım derken o zaman göz çıkartırız. Başka aklıma gelmeyen, şimdiye kadar söylemediğim özellikleri. Evet, rulmanları C R B B rulmanlardır. Kaliteli, güzel, paslanmaz çelik rulmanlardır. Daiwa'da C R B B rulmanlar kullanılıyor. Shimano'da da S R B rulmanlar kullanılıyor. Evet, şimdi makinamızın ayırmadan önce şu pinyon dişlisini tutan pulumuzu da sökelim. Evet, iki tane cıvatası mevcut. Onu da çıkardık. Şöyle onu da alalım. Ondan sonra makinamızı yavaşça ayıralım. Evet. Makinamızın iç organlarına ulaştık. Şaft milimizi geriye aldık. İlk önce pinyon dişlimizi alalım.
Orada bir şey dikkatimi çekti. Buna bakacağım. Evet, şuradaki şeyi çıkartmayı unuttum diyecektim. Rulmandan geldi zaten. Tamam. Dişlimiz. Dişlimiz özel kaplamalı bir dişlidir. Torque Drive Gear adı altında, sistemi altında kuvvetli ve bakıyorum birazcık dişlilerde aşınma var. İşte kumdan dolayı gözüküyordur inşallah. Bunların da videolarda gözükmesi biraz zor ama şöyle hafif ben yatırdığım zaman yansımalar değişiyor ve hafif bir aşınma var. Bütün hepsinde hafif bir aşınma var. Ne yazık ki işte kumlar dişlilerimizi çok çabuk yiyor. Silent Oscillation sistemimiz var. Şu crank milinin destek milini de aldık. Ondan sonra crank mili, shaft milimizi de çıkartalım. Bakın şurada hemen bir adet rulmanımız var. Bunu da çıkartalım. Evet. Bu pinyon dişlisinin arka tarafına gelen rulman. Evet, ne yazık ki kumlar makinenin içinde. Crank dişlimizi de alalım. Silent Oscillation dediğimiz olayda bu rulman alüminyum değildir. Gördüğünüz gibi teflon materyalden yapılmıştır. Bu rulman da biraz iyi değil. İnşallah rahat çıkar diyeceğim ama zarar vermeden çıkartmamız lazım.
Şöyle karşılıklı destekleyip, evet. Crank dişlimizi de çıkarttık. Hemen Twist Buster iki özelliği olan misina kılavuz rulmanımızı da sökelim. Onu da size paylaşayım. Evet, burası da ne yazık ki oksitlenmiş. Hiç hareket yok, gelmek istemiyor. Ne yapacağız? Burayı da pastırıcıya yatıracağız. Burayı da yatıracağız. Bu iki parça ne yazık ki iki rulman çıkmıyor. Oksitlenmiş. Evet arkadaşlarım, bu makinamızın da tüm parçalarını söktüm. Ee, sizlere özelliklerini de her zamanki gibi aktarmaya çalıştım. Ee, bugün belki konuşmamdan da anlamışsınızdır. Sürekli takip edenler, bayağı bir yorgunum, yoğunum. Ee, çok makine var. Herkes e, ustam benimkini öne alır mısın? Ustam benimkini rica etsem işte iki üç güne bitirir misin? Ee, balığa gideceğim, şu olacak, bu olacak, tatile gideceğim. <clears throat> Şimdi herkes bunu istiyor hobidaşlarım. Ben de ne yazık ki hiçbir kişiyi, hiçbir e, hobidaşımı tanısam da tanımasam da ileriye atmıyorum veya geriye kaydırmıyorum. Her zaman bana kimin makinesi geldiyse listeye yazıyorum. Sırayla o listeden tek tek yaparak devam ediyorum. Onun için rica ediyorum sizlerden, işte ustam benim makineyi öne alır mısın filan diye söylemeyin. Ha, kendimden fedakarlık yapıyorum. Geç saatlere kadar çalışıyorum. Bitirmeye çalışıyorum. O ayrı konudur. Onu da sizler için kendimden fedakarlık yaparak sizin makinalarınızı daha ön zamana, daha hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Evet, bu videomuzda bu kadar olsun. Arada böyle bilgiler veriyorum. Kendimden de bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Çalışma şeklimden de anlatmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ne diyelim, her zamanki gibi oltası suda olan herkese rastgele.